Daha altı aylıkken evlatlık verilen, on üç yaşında gerçek ailesiyle tanışan, ünlü olduktan sonra her zaman cesur halleriyle gündeme gelen, ben buraya mevlüt okumak için gelmedim herhalde, seyirci sahnede beni bu giysiyle görmek istiyor diyerek isyan eden, dünyanın moda merkezi Paris'te zarafet ödülü alıp bu ödül beni ahlak polisine hedef göstererek sanatımı engellemeye kalkışanlara ithaf olur diyen dönemin en çekici kadınlarından biri ve yıldızı olan Güngör Bayrak'tan bahsedeceğim bugün sizlere. Namı diğer Konyalı Şerife. Son yıllarda sağlık sorunlarıyla gündeme geldi. iki bin yirmi iki senesinde pankreas rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördü. Pankreasının ameliyatla alındığı ve bir süre evinde istirahat edeceği öğrenilmişti. Hastalığı süresince onu yalnız bırakmayan yakın arkadaşı Erkan Özerman da konuyla alakalı açıklama yapmış, total pankreatektomi ameliyatı oldu. Sağlığı gayet yerinde, kendini iyi hissediyor şeklinde konuştu. iki bin yirmi üç senesinde ise daha ciddi bir sorunla gündeme geldi. Kanser olduğu söylendi. Ancak kendisinden bu konuyla ilgili bir açıklama gelmedi. Güngör Bayrak yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz elli dörtte Konya'da köyde dünyaya geldi. Adı Şerife'ydi. Hayatın onunla ilgili harika planları vardı ancak habersizdi bundan. Gerçek ailesi ona Şerife adını vermişti ama daha bir yaşına bile gelmeden zengin bir aileye evlatlık verildi. Yeni ailesi Allah onun yüzünü her gün güldürsün diyerek adını Güngör koydu. Annesi babası bileceği insanlar ona el bebek gül bebek bakıyordu. İlkokulu bitirdikten sonra ortaokula başladı. Mutlu bir hayatı vardı. on üç yaşına geldiğinde ise oldukça travmatik bir olay yaşadı. Gerçek babası bir gün ortaya çıkıp küçük Güngör'ü ailesi bildiği insanların yanından çekip aldı. Bir gün sabahın erken saatlerinde kapı çalmıştı. Kapıyı annesi açtı. Bir adam vardı. Annesi telaşla adamı dışarı itip kapıyı kapattı. Güngör Bayrak bu duruma bir anlam veremedi ama bir tuhaflık olduğunun farkındaydı. Annesi içeri girdiğinde yüzünden okunuyordu korkunç bir şey olduğu. on üç yaşında olan küçük Güngör hemen koşup annesine sarıldı. Annesi kızını karşısına alıp sesi titreyerek olanları anlatmaya başladı. Kızım, sana acı bir gerçekten söz edeceğim. Aslında on sekize geldikten sonra açıklayacaktık ama artık zamanı kalmadı. Bizi sıkıştırıp duruyorlar. Sen aslında bizim öz evladımız değilsin kızım. Güngör Bayrak bu sözler karşısında çılgına döndü. Ne yapacağını, ne söyleyeceğini bilemiyordu. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Annesi sözlerine devam etti. Öz baban sürekli bizi rahatsız ediyor, para sızdırmaya çalışıyordu. Bugüne kadar sana bir zarar gelmesin diye babanı susturduk. Ancak artık gördüğün gibi kapılara dayanmaya başladı.
Ve konu komşuya rezil olmaya başladık. Bizi tehdit ediyordu. Sana bu gerçeği söylemek zorunda kaldığım için çok üzgünüm kızım. Seni nüfusumuza alacaktık. Fakat nüfus memurluğunda randevulaştığımız halde gelmediler. Şimdi elimizden hiçbir şey gelmez. Seni vereceğiz. Konya Yeni Gün Gazetesi'nde Pazartesi Sohbetleri bölümünde Mustafa Güzey'e verdiği röportajda kesinlikle çok kötü bir durumdu. O gün annem beni karşısına aldı. Dedi ki biz senin annen baban değiliz. Birazdan gerçek ailen gelecek ve seni alacak. O an sanki benim için hayat durmuştu. Şok yaşadım ben. Sonrasını hatırlamıyorum. Aileler çocuklarını evlatlık vereceklerse ya tamamen evladını unutacak ya da hiç vermeyecek. Ben beni büyüten kişiye içtenlikle anne dedim. Kabullenmeme seçeneğin yok ki. Daha on üç yaşındasın. Kanunlar seni mecburen anne babanın yanına veriyor. Öz babamın bir eşi vardı, üvey annem. Öz annemin bir eşi vardı, üvey babam. Çok enteresan, üç ailem oldu benim. Şunu içtenlikle söyleyebilirim ki biyolojik aileme karşı hiçbir sevgi beslemedim, beslemiyorum da. Nasıl onların arasından kurtulurum, hep onun hesabını yaptım. Beni niye evlatlık verdiklerini hiç sormadım. Gerçekten niye sormadım bilmiyorum. Hala da bilmiyorum. O günkü kinimi hiçbir zaman için kaybetmedim. Babası gelip kızını görkemli hayatından kopardı. Öz annesi de öz babasından ayrılmış, yeni bir evlilik yapmıştı. Güngör Bayrak o yılları şöyle anlatıyordu. Evde üvey annem vardı. Babam hiç benimle ilgilenmiyor. Beni üvey annemin baskısı altına sokuyordu. Ev işlerine koşturuyor, üvey annemin yanında hizmetçi gibi çalıştırıyordu. Çocuk denilecek yaşta kaderin sillesini yemiştim. O güzel günlerim son bulmuş, sefil bir hayatın içine batmıştım. Meğerse şimdi yanında bulunduğum üvey anne babamın birinci hanımıymış. Onun üstüne annemle ilişkisi olmuş ve ben dünyaya geldiğimde beni kapıya koyup babam kendi evine dönmüş. Annem de bir başkasıyla evlenerek o eşinden çocuk sahibi olmuş. Sonra beni çok zengin bir aile olan örücülere evlatlık olarak vermişler. Örücülerin yanında bir fiske dahi yemediğim halde bu yeni evimde köle muamelesi görüyordum. Evde iki tane de üvey abim vardı. Bir gün abilerimden biriyle küçük bir tartışma yaşadığım için babamdan öyle bir dayak yedim ki ancak bayılma numarası yaparak kurtulabildim. on üç yaşında bir çocuk için katlanılması çok güç şeylerdi. Lüks, el bebek, gül bebek yaşadığı bir hayattan çıkıp iki oda bir salon evde fakir ve dayak yiyerek geçen bir hayat yaşar hale gelmişti. Çomra'da ilkokulu bitirmişti. Hayali öğretmen olmaktı. Ortaokul son sınıfa giderken özellikle üvey annesi onun okuması konusunda sorun çıkarıyordu. Kız kısmı okuyup ne olacak, evde bana yardım etsin diyordu. Güngör Bayrak okumak istiyor, bunun için de elinden geleni yapıyordu. Zor da olsa babasından okula devam edebilmek için izin almayı başardı. Bu süreçte Güngör Bayrak'ın yıllarca annesi bildiği kadın öz ailesinden gizli onu görmeye geliyordu. Küçük Güngör kendisini doğurmasa da ona tüm sevgisini veren kadını gerçek annesi gibi seviyordu ama yanında yaşama şansı yoktu.
Bu arada derslerine çalışıyor, başarıyla eğitimine devam etmek istiyordu. Evlerinin karşısında yaşayan bir komşu kızıyla tanıştı. Kız Ankara Hacettepe Koleji'nde okuyordu. Küçük Güngör başından geçenleri anlatınca ona yardım etmek istedi ve yol gösterdi. Madem ortaokulu dereceyle bitirdin, Hacettepe Hemşirelik Bölümü sınavına gir. Eğer başarılı olursan orada parasız yatılı okuyabilirsin dedi. Aklına koymuştu. Bunu başarması gerekiyordu. Sınava girecekti ama veli imzası gerekliydi. Üvey annesi sırf ondan kurtulup uzak bir yere göndermek için imza verdi. Sınava giren Güngör başarılı oldu. Bir gün valizini topladı ve evden gizlice kaçtı, Ankara'ya gitti. Okula vardığında müdür yardımcısının karşısına çıkıp sınavı kazandığını ama velisi olmadığını söyledi. O gün karşısındaki müdür yardımcısı ona çok büyük bir iyilik yaptı. Güngör Bayrak'ın velisi oldu. Okula kaydoldu, eğitime başladı. Yine çok başarılı, azimli ve çalışkandı. altı aylık bir eğitimden sonra servise çıkmaya başlamıştı. İlk yıldan sonra az da olsa maaş alıyordu. Sömestr tatilinde kendisini büyüten, yıllarca ailesi bildiği insanların yanına gitti. Ama hiç de beklediği gibi karşılanmamıştı. Özellikle babasından eski sevgiyi, şefkati ve ilgiyi görmemişti. Büyük bir yıkım yaşadı ve ziyareti fazla uzatmadan okula döndü. Yaz tatilinde gidecek bir yeri yoktu. Müdür yardımcısı Pendik'te Kızılay kampına gönderdi onu. Ancak ileriki yıllarda maddi sebeplerden dolayı okulu bitiremedi. Bu arada Ankara'da tiyatro yapmaya başlamıştı. Konya Yeni Gün gazetesine verdiği aynı röportajda bir arkadaş vesilesiyle tiyatroya girdim. Ben de meraklıydım. Dedi ki bir rol var, oynar mısın? Küçük bir roldü. O gün için para da kazanmam lazım. Arkadaşımın evine yerleştim. Sonra baktım tiyatroda para kazanılmıyor. Ankara Esenboğa Havalimanı'nda yer hostesliği yaptım. Elim ayağım düzgün, güzel de konuştuğum için her işte başarılı olmuşumdur demişti. Tiyatrodan kazandığı para geçinmesi için yeterli değildi söylediği gibi. Sonrasında Hilton Otel'e iş başvurusu yaptı ancak on sekiz yaşına girmesine üç ay vardı. Reşit olur olmaz kadroya alındı. Burada misafirlere kahve yapıyordu. Çok güzel ve alımlı bir genç kızdı. Hem yüzü hem fiziği çok etkileyiciydi. Zaten hayatını da kahve yaparak geçirmeyi planlamıyordu. Mankenlik yarışmasına başvurdu ve birinci seçildi. Zaten incecik bedeniyle podyumlara çok yakışacağı belliydi. Defileye çıkmaya başladıktan sonra yıldızının parlamaması mümkün değildi. Reklamlarda, fotoğramanlarda yer alıyordu. Ayağına gelen fırsatı en iyi şekilde değerlendiriyordu. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Ama zamanla tiyatroyu bırakmak zorunda kaldı. Sinema oyunculuğuna başladı. İlk filmi bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Kara Murat Fatih'in Fermanı filmiydi. Prenses İren karakteriyle beyaz perdedeydi. Sonrasında filmler peş peşe geldi. Hasip ile Nasip, Foto Finish, At Gözlüğü, Sabuha, Gelin Kayası, Düşman, Süpermen Dönüyor, Süpermenler, Annem Annem gibi yapımlarla seksenli yıllara kadar geldi. Sonrasında Toprağın Teri, İnsanlık Uğruna, Yol, Düşkünüm Sana, Hülya'm, Sen de mi Leyla, Toprağın Kanı, Zulüm, Çelik Mezar, Bomba gibi yapımlarda rol aldı. Pek çok ödül alan sanatçı en iyi kadın oyuncu seçildi. Bu ödülü alma hikayesi de oldukça ilginçti. seksen darbesi döneminde her şey durmuştu. O yüzden tören de iptal olmuştu. Güngör Bayrak ödül aldığını bir gazete haberiyle öğrendi. Çok sevinmişti. Ama yıllar geçti, o ödül eline bir türlü geçmedi. kırk sekizinci Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sansür ve bin dokuz yüz seksende askeri darbe nedeniyle yapılamayan film yarışmalarının ödülleri de sahiplerini bulmuştu. bin dokuz yüz seksen yılının en iyi kadın oyuncu ödülünü Sürü filminde oynayan Melike Demirağ ile paylaşmıştı. Ünlü sanatçı o dönemde Çin'de seyahatteydi. Törene onun yerine organizatör Erkan Özerman katıldı, ödülünü aldı ve yurda döner dönmez Güngör Bayrak'a ödülünü teslim etti. Güngör Bayrak mutluluğunu şu sözlerle ifade etmişti. Törene katılmayı çok istedim. Ancak Çin'e büyük bir grupla kolektif pasaportla girdiğim için tek başına dönme izni alamadım. O gece orada olsaydım Yılmaz Güney'e teşekkür etmek isterdim. Çünkü bana Düşman ve Yol filmlerinde çok önemli roller verdi. Ödülü kutlamak için en yakın zamanda Melike Demirağ, Fatoş Güney, Atilla Dorsay ve Zeki Ökten'in eşi Güler Hanım'ı bir akşam yemeğine davet edeceğim. Bu arada Güngör Bayrak'ın sesi de en az dış görünümü kadar güzeldi. Erkan Özerman'ın önerisiyle şarkıcılık yapmaya başladı. Fahrettin Aslan'ın sahibi olduğu Maxim Gazinosu'nda sahneye çıktı. İzmir Fuarı'nda da sahne alıyordu. Sahne kıyafetleri ise çok konuşuluyordu. Pek çok Yeşilçam oyuncusunun aksine ince ve uzun vücut hatlarına sahipti. Bu daha da dikkat çekmesine sebep oluyordu. Konya Yeni Gün gazetesine verdiği röportajda şöyle demişti. Ben hep medyada açık seçik pozlar veren rahat bir kadın profili çizdim. O pozlar benim sahne imajım oldu. Aslında normal hayatımda hiç öyle açık giyinmem. Üşüyen bir kadınım ben. Çocukluğumda Konya'da beni çok sıkı giydirirlerdi. Yani mont, kaban, kazak, çok fazla üzerimde elbise vardı. O kadar çok giyinmeye alışmışım ki normal hayatta açık giyinmek beni rahatsız eder. O zamanki dönemin meşhur fotoğrafçısına verdiğim pozlardan dolayı medyada bu şekilde bir imajım oluştu. Ya bir afiş için, ya bir plak için ya da bir dergiye kapak için fotoğraflar verdim. Nasıl başladıysanız o şekilde devam etmek zorundasınız. Yoksa bulunduğunuz mevkide kalamazsınız. Bir Fransa seyahati sırasında Sir ünvanlı Cezayir asıllı Hori Birici ile tanıştı ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında evlendiler. Bir Sir'le evlendiğinden dolayı Lady ünvanını aldı. Bir de oğlu oldu. Bu dönemden sonra yaklaşık on yıl eşi ve çocuğuyla birlikte Paris'te yaşadı. Lady Şerife başlıklı ikinci albümünü çıkardı. Postadan Bekir Saçar'a verdiği röportajda Lady'lik ünvanı ile ilgili şöyle demişti. Beni evlat edinen ailemden o kadar iyi bir eğitim aldım ki Lady ünvanı alınca acemilik yaşamadım. Oku, insan ol nasihatiyle yetiştirildim.
Nerede nasıl davranacağımı çok iyi bilirim. İki lisan biliyorum. Otobiyografik şarkılarım çok beğenildi. Bu kasetimle hayatımda sakındığım, gizlediğim, rahatsız olduğum bir şey olmadığını ispat ettim. Değerli söz yazarları da çok güzel ifade ettiler ve müzikle birleşince çok keyifli şarkılar çıktı ortaya. Ailesiyle birlikte yaklaşık on yıl kadar Paris'te yaşadıktan sonra İstanbul'a döndü. İçinde ukde kalan üniversite hayalini gerçekleştirdi. Sınava girdi, Marmara Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği bölümünü kazandı. iki bin yılında mezun oldu. iki bin altı senesinde eşini kaybetti. iki bin on iki yılında Bülent Özyürük'le evlendi. Aslında yirmi yıldır ailece tanışıyorlardı. İkisi de eşlerini kaybettikten sonra dostlukları aşka dönüştü. Hürriyet Kelebek'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöyle demişti. Zaten yirmi seneden uzun zamandır tanışıyorduk ve ciddi bir arkadaşlığımız vardı. Bülent Bey eşiyle yeni evlenmişti tanıştığımızda. Eşi ve Bülent tekstille uğraşırdı. Ailecek görüşüyor ve birbirimizi dost olarak seviyorduk. Ama aşk aklımın ucundan geçmezdi. Eşlerimizi kaybettikten sonra o yakınlık, sevgi ve güvenden sonra oluştu. Uzun zamandır flört ediyoruz. Aramızda da bu işe bir nokta koyalım diye konuşuyorduk. Birkaç aydır konuşuluyordu ama sürekli seyahatler vardı. Gelinlik provasına falan gidiyordum. Bir gün sen bana resmi bir evlenme teklifinde bulunmadın dedim. Hemen evdeki güllerden bir tane kaptı, dizinin üstüne çöktü ve benimle evlenir misin dedi. Ben nikah masasına kadar da evet demedim. Mutlu bir evlilikleri vardı. Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Güngör Bayrak'ın ikinci eşi Bülent Özyürük, iki bin on dokuz yılında pankreas kanseri sebebiyle hayatını kaybetti. Bu arada Güngör Bayrak bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra ekranlardan uzak durmuştu. iki bin beş yılında Gümüş dizisiyle yeniden kamera karşısına geçti. Ardından Üvey Aile, Şüphe, Girdap, Benim Adım Feridun, Afilli Aşk, Annemizi Saklarken, Yeşilçam gibi yapımlarda rol aldı. Biz de Güngör Bayrak'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.